Ender Gündüzlü Hadise'nin iki yıl önce Trendyol alışveriş sitesiyle beş yüz bin euro karşılığında reklam anlaşması imzalaması ve Aşk Kaç Beden Giyer'in site reklamlarında kullanılmasına izin vermişti. Ancak Hadise bunun için kendisinden, söz yazarı Deniz Erten'den ve yapımcı Bülent Seyhan'dan izin almamıştı. Gündüzlü'nün avukatı Hadise'nin yanı sıra sitenin sahibi D S M Grup Danışmanlığa da tazminat davası açtıklarını belirtmişti. Hadise'nin avukatı ise cevap dilekçesinde Ender Gündüzlü hadiseye verdiği muvaffakatname ile eserin yayınlanmasına, çoğaltılmasına, dağıtılmasına, internet ve her türlü dijital ortamda yayınlanmasına izin vermiştir. Davanın reddini istiyoruz diye belirtmişti. Bunun üzerine Ender Gündüzlü, Hadise ve D S M Grup Danışmanlığa ikinci bir dava açtı. Dilekçede önceki davanın görüldüğü mahkemede bilirkişi incelemelerinin yapıldığı anlatılarak bilirkişi raporlarında Ender Gündüzlü'nün davalılardan talep edebileceği en az tazminat tutarının yüz kırk bir bin sekiz yüz seksen beş lira olabileceği netlik kazandığından ikinci davayı açmış bulunmaktayız denildi. Dava sonuçlandı. Hadise'nin yüz kırk dört bin üç yüz seksen beş Türk Lirası maddi, elli bin Türk Lirası manevi tazminat ödemesine karar verildi.